Unutkanlık eşittir demans eşittir Alzheimer gibi böyle bir e, toplumsal ön kabul var. Ama aslında bu tam olarak doğru değil. Yani unutkanlık eşittir demans değil. Çocukluktan itibaren iyi fiziksel hareketlilik çok önemli. Direkt söyleyeceğim B on iki. Lütfen herkes B on iki seviyelerine baksın ve düşükse yükseltmek için gereken neyse onu yapsın. Sizin kafanızın ne kadar meşgul olduğuyla ilişkilidir çoğunlukla. Demanslarda da olur mu? Tabii ki olur ama her zaman demans nedeni değildir. Merhaba, ben Profesör Doktor Burcu Örmeci, nöroloji uzmanıyım. Bugün sizlerle unutkanlık bir hastalık mıdır, unutkanlığın nedenleri nelerdir ve unutkanlıktan ne zaman korkmamız gerektiğini konuşacağız. Unutkanlık bir hastalık mıdır? Hayır. Unutmak herkes için normal bir eylemdir. Çünkü unutmadan hayatı yaşamamız ve yeni bilgiler edinmemiz mümkün olmazdı. Unutmak değildir hastalık olan. Hastalık olan bilmemektir. Neyi bilmemek? Artık eskisi gibi günlük yaşam aktivitelerini nasıl yapacağını bilmemek, yemeği nasıl yapacağını bilmemek, dışarı çıktığınızda nasıl gideceğinizi, nereye gideceğinizi bilmemek veya tanıdığınız, önceden tanıdığınız olduğunu söylenen kişinin yüzüne baktığınızda onu bilmemek ve hatta ileri dönemlerde artık kendinizi bilmemek anlamları vardır unutkanlık hastalık olduğunda. Bir şeyleri unuttuğumuz zaman hemen ilk reaksiyon korkuyoruz. Acaba bende bir hastalık var mı diye. Böyle bir durumda yapmanız gereken ilk şey düşünün. Eğer unuttuğunuz şeyi düşündüğünüzde biliyorsanız, bildiğinizi fark ederseniz bunun bir hastalık olmadığını anlayabilirsiniz. Mesela bir an bir yere gitmeyi düşündünüz ve nasıl gideceğinizi o an bilemediniz. Biraz düşündükten sonra buluyorsanız burada bir hastalık söz konusu değildir. Hayatın doğal bir süreci olduğu için unutuyoruz. Mesela ilkokul çağlarından hepiniz hatırlarsınız. Silginizi okulda unuturdunuz, çantanızı unuturdunuz, en sık atkınızı, berenizi, hatta montunuzu bile unuturdunuz. Ve annelerimiz eskiden silgilere ip takarak boynumuza asarlardı bu nedenle. Biraz daha büyüdüğümüz zaman gençlik yıllarımızda annelerimizin veya babalarımızın bize verdiği işleri unutmaya başladık, değil mi? En çok gençliğimizde bu unutkanlıkları görüyorduk. Veya arkadaşımızın bize söylemiş olduğu, yapmamızı istedikleri bir şeyi unuturduk. Biraz daha ileri gittiğimizde, orta yaşlara geldiğimizde Ee, o kadar çok iş yükünün altına ve o kadar çok düşünecek şeyin içine giriyoruz ki sorumluluklarımız çok arttığı için yapacağımız ufak tefek şeyleri unutmaya başlıyoruz. Biraz daha yaşlandığımız zaman artık eşyaları koyduğumuz yerleri unutmaya başlıyoruz. Anlatılan hikayelerin ayrıntılarını unutmaya başlıyoruz ve bu hikayelerin ayrıntılarını bazen kendimiz nasıl düşünürsek öyle hatırladığımızı zannedebiliyoruz. İşte bunların hepsinin doğal olduğunu bilmek gerekiyor. Hastalık olduğunda ne oluyor? Kişi günlük yaşam aktivitelerini artık eski düzeyinde sürdüremez hale geliyor. Etraftaki kişiler, o kişinin yakınları, bakımıyla yükümlü olacak olanlar sorumluluk almaya başlıyorlar o kişilerden veya güven oluşturmadıkları için hep kontrol etmeye başlıyorlar. İşte günlük yaşam aktivitelerimizde eski düzeyimizde bağımsızlığımızı kaybettiğimiz noktada aslında unutkanlık hastalık olarak başlamış oluyor. Bu aşamada çok önemli bir kriter var. Ne yazık ki hastalık başladığında kişiler, yani hasta olanlar bunun ayırdığını yapamıyorlar. Yani kişiler kendilerini değerlendirme lüksüne sahip değiller. Onun için yakınlar bir problemin olduğunu fark ederken kişilere sorduğumuzda hasta olanlara kesinlikle kabul etmiyorlar. Buradan da şu ipucu ortaya çıkıyor. Eğer unutkanlığınız varsa ve bunun farkındaysanız ve bundan rahatsız oluyorsanız büyük ihtimalle hasta değilsiniz. Çünkü hasta olan insanların içgörüsü bozuk ve unuttuklarının farkında değiller. Hatta unuttukları söylendiğinde oldukça ciddi tepkiler verip sinirlenebilirler. Hangi tip unutkanlığın bizim için sorun olmadığını öğrendikten sonra hastalık olan unutkanlıklar ne zaman ve nasıl sorun oluyor ona bakalım. Şimdi unutkanlık eşittir demans eşittir Alzheimer gibi böyle bir e, toplumsal ön kabul var. Ama aslında bu tam olarak doğru değil. Yani unutkanlık eşittir demans değil. Unutkanlığın bir kısmı demansla uyumlu olabilir. Demans eşittir Alzheimer değil. Çünkü demans aslına bakarsanız bir çatı ve bu çatının altındaki en büyük oda ya da salon diyelim Alzheimer'a ait. Yani Alzheimer en sık görülen demans tipi. Ama Alzheimer'dan başka demanslar da vardır ve ikinci görülen en sık demans beyin damar hastalıklarıyla ortaya çıkan vasküler demans dediğimiz demanslardır. Daha nadir olan demanslar da var. Mesela tiroid fonksiyonları bozulduğu için demans gelişebilir veya beyin içi sıvı odacıklarının genişlemesi sonucu hidrosefali dediğimiz bir tabloda demans ortaya çıkabilir. Veya ciddi B on iki yetmezliğinde demans ortaya çıkabilir. İleri derecede şeker hastalığı bozukluklarında, şeker bozukluklarında böbrek fonksiyonu bozukluklarında veya ağır ilaçlar kullanması gereken hastalıklarda ilaçların beyin fonksiyonlarını bozması nedeniyle kemoterapiler gibi ki kullanılmadan da hayatı tehdit eden durumla savaşmak mümkün olmadığı için demans benzeri tablolar ortaya çıkabilir. Yaşlı hastalarda çok önemli bir ilaç grubu var. Tabii ki bu hemen ilaçlarınızı kesin anlamında değil ama varsa şüpheleriniz bir doktora gidin, kontrol edilsin anlamında idrar kaçırmayla ilişkili olan ilaçlar demans olmaksızın yaşlı hastalarda demansmış gibi kendini gösterebilir. Hastaların ilaçları kesildikten bir süre sonra bu demans tablosu ortadan kalkabilir veya var olan hafif demans bu ilaçlarla çok çok artar, artabilir ve ilaç kesilince tekrar gerileyebilir. İdrar kaçırma da yaşlılıkta çok sık görülen bir problem olduğu için işte erkeklerde prostat, kadınlarda fazla sayıda doğum yapmak vesaire gibi nedenlerle karşımıza çok sık çıkan bir unutkanlık nedeni olarak bilinmesi gereken alanlardandır. Bunlar dışında bazı dejeneratif hastalıklar dediğimiz Parkinson hastalığı gibi, bazı A L S tiplerine eşlik eden frontotemporal demans gibi hastalıkların da şeyleri vardır, demansları vardır. Evet, şimdi demans ortaya çıktığı zaman tabii ki ilaçlarla tedavi etmemiz gerekiyor ama burada en önemli soru demansın ortaya çıkmasına nasıl engel olabiliriz? Ee, şöyle bir kavram yok. Yani ben bir ilaç kullanayım, bende demans ortaya çıkmasın, benim demansım olmasın. Böyle bir kavram yok. Demans ortaya çıktıktan sonra bunu düzeltecek veya kişiyi demans olmaktan kurtaracak herhangi bir tedavi yok. Yapacağımız her şey demans olmayı ötelemek veya demans olmamayı sağlamak için olabilir. Ve bunun için yapacaklarınız ileri yaşta değil, bugün, şimdi, şu anda başlamanız gereken şeylerdir. Çocukluktan itibaren iyi fiziksel hareketlilik çok önemli. Biz bunu çok iyi bir şekilde pandemi döneminde gördük ki biz ne kadar çok ilaç verirsek verelim, ne kadar doğru, ne kadar iyi ilaçları başlarsak başlayalım, fizik hareketin kısıtlanması ve sosyal ilişkilerin kısıtlanması hastalıkları, demansla ilişkili hastalıkları çok hızlı bir şekilde ilerletti. Bu nedenle demans olmadan önceki hayatınızda ne kadar iyi bir fiziksel performansınız varsa, günlük yürüyüşlerinize veya yüzme gibi, bisiklet gibi, dans etmek gibi istediğiniz hareketlilik her ne ise bunların üzerinde ne kadar çok durursanız demansı o kadar öteliyorsunuz. İkincisi iyi bir uyku. Uyku çok önemli. Eğer uykularınız çok kötüyse lütfen yardım alın. Çünkü iyi uyuyamayan insanın yaşlılıkta başına her türlü hastalığın gelme olasılığı ciddi bir şekilde artıyor. İyi sosyal ilişkiler. Ben insanlara dayanamıyorum, ben kendim daha mutluyum, yalnız daha huzurluyum gibi kaçamakları yapmamanızı tavsiye ederim. Yalnızlık başka bir şey, yalnız olmayı tercih etmek başka bir şey. Ama yalnızlık evde oturmak demek değildir. Tek başınıza dışarı çıkabilirsiniz, aktivitelere katılabilirsiniz, sanatsal yerlerde gezebilirsiniz, doğada gezebilirsiniz, oturup parkta insanları izleyebilirsiniz. Bunlar da bir nevi sosyalliktir. Lütfen evlere kapanmayın, odalara kapanmayın. Gençler için söylüyorum, bilgisayarların başında kilitlenmeyin. Bir diğeri iyi beslenme. İyi beslenmede hani ne yemeliyim, ne yememeliyim diye bir kavram yok. Her şeyi yiyebilirsiniz. Zarar miktardadır. Neyi yediğiniz önemli değil, neyi ne kadar yediğiniz önemlidir. O yüzden etinizi, sebzenizi, meyvenizi, kuru baklagilinizi, hububatlarınızı, bunları dengeli ve yeterli miktarda aldığınızda hiçbir şekilde ne vitamin almanıza, ne onun bunun kökünü içmenize, ne bir, bir sürü ilaçları kaynatıp içmenize gerek yoktur. Çünkü bir şeyi aldığınızda vücut daima depolayarak kullanıyor. Yani biz her gün her şeyi almak zorunda değiliz. Belli aralarla belli maddeleri almamız yiyecek olarak yeterlidir. Düzenli beslenin ama bunu kendinize stres yapmayın. Ve en önemlisi stres yapmamak. Günümüzün en büyük hastalığı sağlıklı olmayı stres yapma haline geldi. Spor yapamadığımız için strese giriyoruz. Oysa ki spor yapmak zorunda değiliz. Hareketlilik demek spor demek değildir. Çıkıp yürümek spor demek değildir. Etrafta gezmek spor demek değildir. Ama bunlardır önemli olan demans için. Veya işte şunu yedim hasta olacağım, bunu yemedim hasta olacağım. İşte avokado sevmiyorum, yemedim, ben onlar kadar, avokado yiyenler kadar sağlıklı olmayacağım. Böyle bir şey yok. Yani bizim atalarımız her zaman avokado yiyen insanlar değildi. Ya da bugüne kadar çok büyük bilimsel gelişmeler yapan dünyanın en büyük bilim adamları bugün bize zorla lanse edilmeye çalışan sporları yapmıyorlardı veya bu sağlıklı kürleri ya da detoks kürlerini yapmıyorlardı. Önemli olan düzgün beslenmekti ve burada bir sonuç daha var: mutlu olmak. Meseleyi mesele yapıp yapmamak tamamen sizin seçiminiz. Bir problem ortada her zaman tek başına problem olarak bulunmaz. O problemi problem yapan sizsiniz. Ona nasıl bakış açısıyla bakarsanız onu öyle görürsünüz. Siz var olan problemi ya da o sizin problem dediğiniz şeyi kendinize bir deneyim olarak da alıp kabullenip oradan ders çıkartıp devam da edebilirsiniz. O zaman bu sizin için problem olmayacaktır. İyi yaşamak, dengeli yaşamak, sağlıklı yaşamak ama sağlıklı olmayı kendinize stres yapmamak demans açısından sizleri koruyacak en önemli etkenler. Evet, şimdi de sizlerden gelen birkaç soruya cevap verelim.
Hangi vitamin eksikliği demans hastalığı için risktir? Direkt söyleyeceğim B on iki. Lütfen herkes B on iki seviyelerine baksın ve düşükse yükseltmek için gereken neyse onu yapsın. Ee, diğer vitaminler önemli mi? Evet, ama normalde dengeli beslenen her insan zaten yeteri kadar vitamini alıyor. Dışarıdan ek olarak vitamin almak zorunda mıyız? Hayır, ama dengeli beslenemiyorsanız, mide ameliyatı geçirmişseniz, bağırsak ameliyatı geçirmişseniz veya ciddi mide bağırsak hastalığınız varsa o zaman ek vitaminleri doktorunuza danışarak alabilirsiniz. Evet, bir diğer sorumuz, konuşurken istediği kelimeyi anında bulamamak bir unutkanlık hastalığı belirtisi midir? Hayır, değildir. Sizin kafanızın ne kadar meşgul olduğuyla ilişkilidir çoğunlukla. Demanslarda da olur mu? Tabii ki olur ama her zaman demans nedeni değildir. Eğer kafanız çok meşgulse, o an sizi dinleyen insanlara yeteri kadar e, ilgi duymuyorsanız, çok hızlı düşünüyorsanız ki bu çok büyük bir problem, düşünceleriniz ağız hızınıza yetişemeyeceği için veya e, o kelimeyi çok sık kullanmıyorsanız aklınıza geldiğinde ya da söylemek istediğinizde söylemiyor olabilirsiniz ve bu her zaman için anormallik değildir. Depresyon unutkanlık yapar mı? Evet, çünkü depresyon eşittir stres demektir, stres eşittir demansa yatkınlık demektir. Ama depresyon bazen unutkanlık olmaksızın unutkanlığı, yani demans hastalığını birebir taklit edebilir. İnisiyatif azalması, ilgi azalması, dikkat azalması, dikkat azaldığı için belleğin çalışmaması ve bellek çalışmadığı için de unutkanlık şeklinde kendini gösterir. Depresyonla demansı ayırt etmek çok önemlidir. Demans tanısının içine depresyon dahil olabilir. Böyle bir durumda ikisinin birden tedavisi gerekir ama depresyonun her şekilde demansla birlikte olsun veya olmasın zaten tedavi edilmesi gerekir. Bir insan depresyona girmişse zaten kendi kendine başaramamış demektir. Eğer başaramamışsanız yardım almanız gerekir. Hastalık olmaksızın sadece psikolojik nedenlerle unutkanlık olabilir mi ve hastalık gibi görünebilir mi? Evet. Bir insan eğer her şeye kendini kapatmışsa, küsmüşse hayata, dikkatini hiçbir şeye vermez. Dikkatini hiçbir şeye vermediği zaman içe döner. İçe döndüğü zaman dışarıdan gelen bilgiyi kayıtlamaz. Kayıtlayamadığı bu bilgileri de diğer insanların öğretme çabaları ne kadar yüksek olursa olsun daha sonra kullanamayacaktır. Geçici olarak biri size bir şey öğretmeye çalışıyor. Siz ondan kurtulmak için evet evet diyebilirsiniz ve kısa hafızayı kullanarak söylenileni tekrar da edebilirsiniz. Ya da işte hasta bunu yapabilir. Ama aslında içsel olarak onu almıyordur. Almadığı zaman da yarım saat içinde, hatta beş dakika içinde bu kendisi tekrar ettiği halde bile verilen bilgiyi unutabilir. Yani psikolojik olarak çok derin bir unutkanlık ve demans tablosu ortaya çıkabilir.
Evet, bugün unutkanlıktan konuştuk. En önemlisi demanstan nasıl korunacağımıza dair küçük e, girişler yaptık. Ve bundan sonraki süreçte hepinizin mümkün olduğu kadar açık zihinlerle ve demanstan uzak sağlıklı günler yaşamanız dileğiyle.